Kısa kısa Evet, bu tipolojide birkaç insan tipinden de uzak durmak gerekiyor. Bunlardan bir tanesi ama daha sonra bu özellikleri gördüğümüzde zaten biz kafayı tırlatmadan ufak ufak uzuyoruz. Ener- yani belirli bir yaşa geldikten sonra zaten insan seçici oluyor. Siz de gününüzü dram bir şekilde yaşayabilirsiniz. Yine şimdi görüşmeyeli çok uzun bir süre olmadı, ııı, düzenli takip edenler için. Çünkü benim haftada iki kere video atmam gerekiyor ve genelde aynı konuları, aynı şeyler etrafında dönersem burada bir hacim oluşturmuş oluyormuşum. YouTube'da yeni olacak olanlara da ben buradan söyleyeyim. Oynatmaya az kaldı diye ben bir seri yapmıştım. Orada işte benim kafamı tırlatmama sebep olan insan tiplerini sıralamıştım. Şimdi ben buna tipoloji diyorum ve bu tipolojide birkaç insan tipinden de uzak durmak gerekiyor. Bunlardan bir tanesi konuşkan narsistler. Bunlar siz taramalı tüfek gibi şu an aynı benim konuştuğum gibi sürekli konuşurlar ve sözünüzü keserler. Sizi değil de kendisinin dinlenmesini seven tipler oluyor bunlar. Ben merkezciler. Sizin sorularınız ya da girdiğiniz konular, cevaplarınız onları ilgilendirmez. Ne şimdi ne de bundan sonra. Hiç konuşmanıza izin vermeyen birileridir ve hayatınızda böyle bir insan isteyip istemeyeceğinizi bir kez daha düşünün. Daha sonrasında da kontrol bağımlıları diye bir tipler var tipolojide. Yani dandik tipoloji terimlememde diyelim. Etraflarındaki her şeyi, herkesi kontrol etme bağımlısı oluyor bunlar. Öyle ki ne düşündüğünüzden ne yediğinize kadar her şeyi kontrol ederler. Kendileriyle aynı fikirde olmanıza asla tahammül edemezler ve sizi ikna etmeye çalışırlar sürekli. Sizinle kendi istediği şekilde tam bir uyum sağlayana kadar peşinizi de bırakmazlar. Fiziksel, zihinsel ve duygusal özgürlüğünüzü kısıtlarlar. Bir daha düşünün, böyle bir insan ister misiniz? Tabii insan ilk karşısına çıktığı zaman bunların hangisi onlarda var bilemiyor. Kadın er-, erkek olsun, akrabalar arasında olsun ama daha sonra bu özellikleri gördüğümüzde zaten biz kafayı tırlatmadan ufak ufak uzuyoruz. Enerji vampirleri var. Vampirlerin kan emdikleri gibi bunlar da sizin pozitifliğinizi emerler, sizi tüketirler. Her zaman her konuda olayların olumsuz yanlarını görürler, hep negatiftirler. Yanlarına gittiğinizde bu insanlarla buluştuktan sonra enerjinizi toplamanız çok uzun sürer. Bunlar benim etrafımda da oluyor. Ben kendim pozitifim ve o negatiflik beni darlıyor arkadaşlar. Dram severler var. Bu dram severler de bu tiplere de her zaman bir şeyler yanlış gidiyor. Her zaman bir şeyler yanlış gidiyor. Her zaman bir dram, dram var. Mevcut sorunu çözdüğünüzde yeni bir sorun, sorun ortaya çıkarırlar. Anında bitmez. Yani kaostan beslenirler. Çünkü sizin sevginizi, ilginizi isterler. Onlar için hep bir sorun vardır. Bu yaratılışları icabı mı böyle neden hiç değişmiyorlar bilmiyorum ama şikayet ederler, durmazlar bir türlü ve sorunların çıkmasından, çözümlerin beklenmesinden sabırları yoktur. Hep bir dram. Aman dikkat edin. Siz de gününüzü dram bir şekilde yaşayabilirsiniz. Yine böyle insanlar geçtiğinde önünüzden, yanınızdan, yönünüzden hemen o kafayı çalıştırın ve uzak durun. Bir de yargıçlar var. Hmm, bunlar var ya, hem kıskanç hem yargıç rolündedirler. Karar verildi. Dedikodu yaparlar. Herkesi eleştirirler. Bu tiplere göre herkes kötü.
Vasat, soğuk, bir şekilde eksik herkes. Bunlar acımasız eleştirilerin içinde bir de nefret duygusu da barındırıyorlar. Yaptıkları dedikodu, kıskançlık, korkaklık. Etrafınızda böyle biri varsa arkanıza bile bakmadan kaçın arkadaşlar. Yargıçlık size mi kaldı? Çünkü onun da sizin arkanızdan ne dediğini bilemezsiniz gerçekten. Yalancılara hiç gelmeyelim. Ya pembe yalanlar, beyaz yalanlar, hani bunlar söyleniyor. Kimse pürüpak değil, bunu biliyorum. Ama hayatında zehirli bir yalancı olması, böyle sürekli yalan söylemesi ve senin onunla çok uzun zaman geçirmiş olman, bunlar çok yorucu. Yani ben bilfiil son iki yılımda sonlarına geldiği zaman anladım. Böyle bir yalanla çok muhatap olmuşumdur ve ben de kısasa kısa sen söylüyorsan ben de söylerim. Ben de işime bakarım. Fazla dürüst olduğumda ne kazandım bu hayatta? Neyse geçelim buradan, göndermeleri boş verelim. Küçük büyük pembe yalan hiç fark etmiyor arkadaşlar. Gerçekten de ikili ilişkilerde olsun, arkadaşlık ve samimi ilişkilerde olsun yalancılık
Yalan söylediklerini biliyoruz. Yalan söylediklerini biliyorlar. Yalan söylediklerini bildiğimizi biliyorlar. Yalan söylediklerini bildiğimizi bildiğini biliyoruz ve hala yalan söylüyorlar. Yalansız, umutlu, mutlu günler dileğiyle.
Arkadaşlar biz burada sarmal sarmal bir şekilde birbirimizi kol kanat gerip güçlendiriyoruz. Hisleriniz size bir tehlikenin varlığından bahsediyorsa yalanlara maruz kalmadan sezgilerinizle birlikte o ortamı terk etmek, o konuda da yine bir eee, manevra geliştirmek zorundayız. Bir de eziciler var. Bunlar ezici. Bunlar adeta bir tank gibi böyle ezer geçerler. Hani bu on beş Temmuz'da darbeye karşı gelenlerin tanklar, şey, askeriyenin tankları vardı ya. Ya tank deyince ne olduğunu anlıyorsunuz da bana tank denince direkt o gün geliyor aklıma, yani o akşam. Her zaman kendileri haklıdır ve ön planda hep kendileri vardır. Kibirlidirler ve kendilerinin böyle kontrol mekanizması kendilerindedir. Bu, hani sen bir patron musun? Değilsin. Yani sen niye neyi ezmeye çalışıyorsun ki? Onun bile hakkı yok aslında. Ama işte bunun nedeni de ortamdaki en zeki kişinin kendileri olduğunu düşünmeleridir. Arkadaşlar ben bu maddeleri birleştirince aslında var ya, yani sanki birçoğundan böyle bir kuple bir kuple bende de var da bende ezicilik yok.
Zaten hayatın kendisi bir oyun. Yani ben oynuyorum zaten sürekli. Ben bunu bir meslek olarak değil de hobi olarak düşünüyorum. Bir de çok boşluktayım ya. Yani sen yoksun, Deniz benim sevgimi reddediyor.
Düşündükleri için, genelde fikirlerin önemsenmediğini düşündükleri için, ımm, böyle biraz da ezmeye çalışırlar. Çünkü aşağılık kompleksleri vardır. Yine onlardan da fırsat varken uzaklaşın ve huzuru bulun bence. Seçici olalım. Yani belirli bir yaşa geldikten sonra zaten insan seçici oluyor ama gençken de bu kırmızı tokayı da elbisemle uyumlu diye şey yaptım. Böyle güzel bir video oldu bence. Ben zaten seviyorum. Videolarımı da böyle boştan savma yapmak da istemiyorum. Saçım başım düzgün olsun, üstüm başım düzgün olsun. Çünkü hep yeni YouTube'cuları dinleyince, yani eski YouTube'cuları ben yeni dinleyince onların işte gittiği yollardan geçtiğimi fark ediyorum. Çok güzel kızlar var ama genelde güzel kızlar nerede olur? İzmir. İzmir'in kızları güzel de biz çirkin miyiz diyelim. Yorumlara yazınsana bir şeyler. Ya ben çok hevesli bir şekilde devam ediyorum. Tabii, ister istemez her zaman sohbet tarzı olmaz diye konularda koymak zorundayım ki hani denk geldiğinde bir yineleme olur. Yoksa çok iyi YouTube Takipçilerinin zaten bu konulara aşinadır. Özellikle ben zamanın bir, zamanların birimleri hep bende hiç eksik olmuyor. Sürekli yıprandığım için hep tavsiyeler almıştım. Yani YouTube'dan, YouTube'daki insanları dinlemekten ve dedim ki hani ben de yapıyorum işte. Dedim ki hani ben sürekli sürekli niye açıklama yapıyorsam ben yani neden YouTube'dayım diye. İşte zamanını güzel geçiriyorsun. Yani burada paylaşımlarda bulunuyorsun. Mutlu ol Nazoş. Evet, mutluyuz. Mutlular. Kapanıştayım. Hepinize kapatırken çok güzel bir hediye vermek istiyorum. Hemen. Hı hı. Evet. Videonun sonuna kadar kalanlar, gelenler. İşte size şeker. Buyurun. Ama en güzeli burada. Aa, çikolata da varmış. Bunların hepsi bu hediyeler videonun sonuna gelenlere. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Sizi seviyor. Yorumlarınızı bekliyor. Beğen tuşuna basıyorsunuz. Çok mutlu olurum. Bu kanalın yanında bir tane de küçük tanıtım kanalı yaptım kendime. Orada da Ankara'da geziyorum. Ulus, şuralar buralar. Ama onun reklamını yapmayacağım. Çünkü oraya tesadüfen görenleri buraya yönlendiriyorum. Siz de bence benim videolarımdan memnunsanız, benim büyümemi istiyorsanız tabii ki hacim olarak, yoksa zaten büyüyeceğim kadar büyümüşüm. Yazın dondurmanın gözüne vurduk. Bir yedim bir yedim var ya, ben dondurma manyağıyım ya. Alpedo, Maraş'ım. O karpuzları falan bir yedim bir yedim. Ama sabahları çıktım, yürüyüşümü yaptım ama çok yedim arkadaşlar. İnşallah tempolu hayatım başlayınca o kiloları da veririm. Yorumlara yazın, bir şeyler yazın yani bekliyorum. Hmm, her zaman tostumu yiyip ben bekliyorum dermişim. Ya bu espri çok eskidi ama benim çok sürekli a- şey, ay, tostumu yedim bekliyorum gibi oldu. İnancımı yitirdim arıyorum. Ben tost makinesi manyağıyım. Tost makinesinde ısınacak illa. Ekmek dediğin sıcak olacak. Ekmek yiyeceksen hakkını vereceksin. Ekmek kolay kazanılmıyor. O yüzden <laughs> biz de burada çabalıyoruz. E, sizlerden de destek bekliyoruz. Beğenenler, abone, yeni aboneler elde etmeler. İnanın bir gram doğallığımdan hiçbir şey kaybetmeyeceğim. Çünkü bu ışıltılı hayatı kim istedi? Ben istedim. Sizleri seviyor. Şekerlerimi de ikram ettim. Aa bak bu bisküvitler var ya, Stigros'tan mı ne almıştım? Çok güzel ya. Böyle paketinde falan pıt diye batırıyorsun. Ay bisküvit reklamı yapayım bari de. Lotus Biscoff bisküvilerinin de reklamını yaptım. Lotus ara beni. Öptüm seni. Çok özledim. Deli gibi. Bye.